Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yaz tatili nasıl geçti? Benim çok iyi geçti yaz tatili arkadaşlar. Şimdi okullar da başladı. Neyse. Şimdi burada Hot Wheels oyuncaklığım var arkadaşlar. Burada da dev tekerlekli Hot Wheels var. Bu çok güzel. Seviyorum bunu. Bir de burada surf kaykayı yapan Hot Wheels bir abimiz var. Bir tane Honda motor var. Bir tane uçağımız var. Bir tane roket gibi uçak var. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakın buradan iki tane var. Bu ne? Bu paslanmış bir araç. Hurdula atsak daha iyi bence. 500 lira para eder. Neyse, burada da Porsche'miz var arkadaşlar. Tospağımız var. Ondan sonra şu siyah arabamız var. Bir tane daha külüstür bir araba var. Bir de otobüsümüz var. Otobüs de çok yakıyor ha. Bir de Ninja Kaplumbağalar arabası var arkadaşlar. Şimdi arkaya geçeceğiz. Arkada bir tane Ford arabası var. İsterseniz göstereyim arkadaşlar. Park ettik aracımızı. Bunu göstermeye gerek yok. Bunu gösterdik. Neyse, tekrar daha gösterelim. Bunu parmak da sokabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Benim en sevdiğim araçlardan. 3 numaralı bir kırmızı bir araç. Ondan sonra şu Ford var ya, 2021 modeli. Ben bunu çok bayılıyorum. Rengi de çok güzel. Öne böyle, arkası böyle. Yerine koyalım. Lan Lamborghini'lerim gitti. Bir tane sarı bir Lamborghini'miz var. Bu da hoş, güzel. Ve en güzel Lamborghini var arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Güzel bir araç. Arkaya bak abi. Nasıl araç? Evet arkadaşlar, araçlarım bu kadardı. Daha şey var. Öbür arabalarım da var. Onu da göstereceğim. Ama onlar Hot Wheels değil. Ha, neyse göstereyim. Matchbox aracılarımız var arkadaşlar. Hot Wheels'tan sonra bu araçlara da bakacağız. Bir tane benzinlik gibi bir araç var. Tank gibi.
Uzak durun araçlardan. Araçlar tehlikeli. Neyse. Böyle bir aracımız var. Mercedes. Ama ben bu aracı hiç sevmiyorum. Hiç güzel değil. Şuraya bak. Rengi de hiç güzel değil. Araç da güzel değil. Bir tane kepçemiz var arkadaşlar. İnşaata giderken bence bu aracı alın. Çok işinize yarar. Burada da küçük tekerlekler var. Burada markası da var. Araçlarımız düzenleyerek niye dağıttı bu araçlar? Kim dağıttırıcı? Tabii ki de ben. De otobüsümüz var. Müşterici de yok ya. Müşterici de alsak ya. Neyse, müşterici bulursak gezdiririz. 2 saat gezdiririz, 2-3 saat. Partide yaparız. Neyse. Çok saçmaladım. Evet, bu kadar da araştırmamız arkadaşlar. Bakın. Benim bu kadar aracım var burada. Ama Hot Wheels çok. Matchbox'ları neden az söyleyeyim. Çünkü koleksiyonda var arkadaşlar. Yani bunlar da koleksiyonlar da. Bunları ben ayırdım arkadaşlar oynamak için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Daha tabii bunların Matchbox'lar var. Görüşürüz.